Galatasaray'da oynadığı dönemde geceleri yatmadan ya bu top ayağıma geldiğinde ben ne yapacağım diye düşünen, şimdi ise bizi Avrupa'da gururlandıran isim Ozan Muhammed Kabak. Bu videonun sorusu şu: Milan ve Liverpool'un Ozan Kabak'la ilgilendiği iddia ediliyor. Sizce bu transferlerden bir tanesi gerçekleşir mi? Aşağıya yorum olarak bırakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Futbola ilk başladığında Santrafor'da görev alan Ozan Kabak Galatasaray'a geldiğinde ise sen savunmada iyi oyun kuruyorsun, üstelik soğukkanlısın sözlerinin ardından stoper bölgesine geçmiş ve o gün bugündür biz Ozan Kabak'ı stoper mevkisinde izliyoruz. Size Ozan Kabak'ın hırsını şu şekilde özetlesek bizce yanlış olmaz. Galatasaray altyapısında oynadığı dönemde Tekirdağ'dan Florya'ya geliyordu. Florya'dan da tekrar Tekirdağ'a geri dönüyordu. Ve bunun tek sebebi babası cezaevi müdürüydü. Görev neredeyse onlar oradaydı. O dönemde Ozan Kabak'ın İstanbul'da Fen Lisesi kazanmış olması ona adeta ilaç gibi geldi. Çünkü artık İstanbul'da kalabilecekti. E bir düşünsenize, Tekirdağ, Florya, Florya, Tekirdağ gerçekten zorlu bir yolculuk ki Ozan Kabak da bunu itiraf ediyor ve maçlarda yüzde yüzünü gösteremediğini her fırsatta dile getiriyordu. Bu yol meselesi öyle bir meseleydi ki Ozan Kabak bir ara futbolu bırakmayı düşünüyordu. Neyse ki Ozan Kabak ailesinin desteğiyle de bu karardan vazgeçti ve iyi ki de vazgeçmiş diyelim. Her futbolcunun bir hayali vardır ya, şu ligde oynamak istiyorum, şu takımda oynamak istiyorum falan diye. Ozan Kabak'ın hayali Premier Lig, takımsa Manchester United. Ozan Kabak'ın iki idolü var, biri Bülent Korkmaz, diğeri de Ramos. Anlaşılan Ozan Kabak da unutulmazlar arasına girmek istiyor. Galatasaray'da U on altı, U on yedi, U yirmi bir formalarını terleten Ozan Kabak, U E F A'nın resmi sitesinden henüz on yedi yaşında tüm dünyaya adını duyurmuştu. Ozan on yedi yaş altı Avrupa Şampiyonası'nın en dikkat çeken on ismi arasında gösterildi. E tabi Galatasaray A takıma seçilmesi de beraberinde geldi. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Galatasaray'da A takıma yükseldi Ozan Kabak. Burada Fatih Terim ismine dikkat çekeceğiz. Çünkü Ozan Kabak için Fatih Terim tam anlamıyla bir babaydı. Ozan Kabak henüz on sekiz yaşındayken Fatih Terim'in Şampiyonlar Ligi'nde Ozan Kabak'a nasıl şans verdiğini hepiniz hatırlarsınız. Süper Lig kariyerinde Galatasaray formasını ilk giydiği maç Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı dört bir yendiği mücadeleydi. O maçın ardından açıklamalarda bulunan Ozan Kabak bu formayı bırakmayacağım demişti ve kararlılığını herkese göstermişti. Tabii Ozan Kabak'ın gerçek Ozan bu değil daha da fazlası dediği ve çıtayı epey bir yükselttiği açıklamaları da yok değildi. Galatasaray'dan Stuttgart'a transfer olurken Ozan'ın aslında birçok önceliği vardı. Peki bu konuda Fatih Terim ne demişti? Galatasaray'ın Göztepe'yi bir sıfır yendiği o mücadele sonrası Fatih Terim'in açıklamalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Ozan tabii alımında da ben varım ve buradan özellikle Alınışında, eğitilişinde, emek verilişinde müthiş katkıları olan Galatasaray altyapısına, Galatasaray Akademisi'ne buradan sonsuz teşekkür ederim. Ben Ozan'ı aldım, onlar yetiştirdiler, oynattık hep beraber. Güzel bir iş yaptık. O da devre arasında. Ha bak, bakın orada da onu da söyleyeyim. Ben Ozan için e, gitmesini istemedim. Teknik olarak ihtiyacım olduğunu söyledim ama Sayın Başkan ve bazı yönetici arkadaşlar idari karar olarak, ekonomik olarak vermeyi düşündüler. İki tane şık vardı. İdari karara saygı duymak veya başka bir şey. O başka bir şey, artık Galatasaraylılara söz verdim. Öyle bir şey yok artık. Onun için bir şey demedik. Ekonomik karar, idari karar yapıldı ve gitti.
Stuttgart zamanında takım arkadaşları Ozan Kabak gol attığında öyle bir seviniyorlardı ki, öyle espriler dönüyordu ki bu Ozan Kabak'ı epey bir motive ediyordu aslında. Tabii yeni takımda da golle tanışınca devamını da böyle heyecanla bekliyorsunuz. Aynı durum Ozan Kabak için de geçerliydi. Galatasaray'a transfer olduğunda henüz on sekiz yaşında olan Ozan Kabak sarı kırmızılı ekibe on bir milyon euro bonservis bedeli kazandırmıştı. Şimdi ise Schalke'de izlediğimiz Ozan Kabak o dönem birçok teklif gelmesine rağmen tercihini buradan yana kullandı. Peki neden Schalke diye sorduğunuzda orada daha fazla forma şansı bulabileceğine inanıyordu. Bu yüzden de Schalke'yi seçmişti. Ozan Kabak'ın Schalke transferinde ilginç bir dejavusu da vardı. Hemen o anı sizlere hatırlatalım. Ozan Kabak Schalke'nin stadına aslında daha önce de gelmişti. İlk kez Galatasaray'la gelen Ozan Kabak o dönemde de, yani o maçta da stadın atmosferinden bir hayli etkilenmişti ve bu durum Ozan Kabak'ın transfer döneminde karar vermesinde epey etkili oldu. Ee, o zaman Ozan Kabak'ı da sosyal medya köşemize alalım. Evet, bir futbol sever Milan ve Liverpool transferiyle ilgili şöyle bir tweet atmış. Milan Ozan Kabak transferinde sona yaklaştı. Eğer görüşmeler tamamlanırsa Ozan Kabak Hakan Çalhanoğlu ile aynı takımda forma giyecek. Öte yandan Jürgen Klopp da Ozan'ı Liverpool için istiyor. Fikirlerinizi mutlaka yorum olarak bizlerle paylaşın. Hemen ardından gelen cevap yalan. Ozan Kabak'ın takımları küme düşüyor. Stuttgart düştü, şimdi sıra Schalke'de. yirmi beş maçtır kazanamıyorlar ve ligin dibindeler. Liverpool Leipzig stoperinin peşinde demiş. Dünyanın en kötü defans oyuncularından biri, eğer Liverpool alırsa yazıklar olsun. Bu haber yalan bir haber. Schalke Almanya'nın en kötü takımı ve sebeplerinden biri Ozan Kabak'ın hataları. Ozan Kabak'ı izlerken biraz üzülüyorum. Galatasaray'dan ayrıldığından beri gelişmemiş olması, belirgin eksiklerini kapatmamış olması ilginç. Umarım sorun Schalke'den kaynaklıdır.
Bu Ozan Kabak ne oynuyor belli değil. Çok iyi diyebileceğim hiçbir özelliği yok. Ayağı iyi diyorlar. Bence o da ortalama. Liverpool falan diyorlar. Liverpool'un listesinde bile olduğunu sanmıyorum. İngiltere'ye giderse acayip şaşırırım. Birisi de olaya şu açıdan yaklaşmış. Ozan Kabak'ın potansiyelini göstermesi için Bundesliga yetersiz kalıyor. Hem üçlü hem dörtlü defans kurgusunda oynayabilen Ozan Liverpool olmasa bile Premier Lig'de potansiyelini gösterebilir. Bu ara Türkiye pekala Ozan, Merih ve Çağlar'la üçlü oynayabiliyor. Üçü de bu konuda çok iyi demiş. Ozan Kabak Merih'e göre çok daha iyi. Merih dengesiz bir oyuncu, tekniği zayıf, pozisyon bilgisi zayıf, zamanlaması yok demiş ve biz de bu tweetle programı noktalayalım. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.